Zeynep Gürcanlı, Karışık İşler. Dünya İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan sistemin yıkılışını yaşıyor bugünlerde. Dostların düşman, düşmanların dost olduğu yeni bir sistem bu. Bir yandan Ukrayna'da Sovyetler Birliği döneminde aynı ülke toprakları içinde yer alan, kader birliği yapmış Rusya ve Ukrayna'nın savaşı, diğer yanda İsrail'in kırk yıllık düşmanlarıyla barışması ya da iki yüz yıllık tarafsızlık statüsünü rafa kaldırmaya hazırlanan İsveç ve aynı yolu izlemeye kararlı Finlandiya. Tüm bu hareketlilikten Kafkaslar da azade değil elbette. otuz yıldır çözülememiş Karabağ sorunu bile Türkiye destekli Azerbaycan ordusunun zaferiyle çözüldü son iki yıl içinde. Ermenistan'la Azerbaycan arasında Rusya'nın kotardığı ateşkes anlaşmasının bir ayağını da Türkiye'nin çok yakından ilgilendiği Zengezur Koridoru Uzlaşması oluşturuyor. Zengezur Koridoru Uzlaşması aralarında doğrudan bir sınır bulunmayan Azerbaycan'la yine Azerbaycan'a bağlı Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında Ermenistan topraklarından geçecek bir kara ve demiryolu ulaşım koridoru açılmasını içeriyor. Ancak ateşkes anlaşmasının üzerinden yaklaşık bir buçuk yıl geçmiş olmasına rağmen koridor konusunda ilerleme olmadı. Bunun yerine hiç beklenmeyen bir gelişme yaşandı. İran ve Azerbaycan Zengezur koridoruna alternatif olacak yeni bir ulaşım koridoru üzerinde uzlaştı. Tahran ve Bakü arasındaki siyasi gerilim düşünüldüğünde bu anlaşma ilginç olarak yorumlanabilecek bir gelişme. İran'da yaşayan Azeri nüfus konusunda Azerbaycan yetkililerinden gelen açıklamalar İran'da her seferinde tepkiyle karşılanıyor. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakü seyahati sırasında okuduğu Aras Nehri'nin güneyindeki çoğunlukla Azeri nüfusun yaşadığı bölgenin İran'da kalmasına ağıt niteliğindeki şiir, Tahran-Ankara arasında karşılıklı notalaşmaya kadar varmıştı. Aradaki bu gerginliğe rağmen İran ve Azerbaycan'ın üzerinde uzlaştığı yaklaşık elli beş kilometrelik bu yeni ulaşım koridoru Ermenistan'ın ve elbette Moskova'nın Nahçıvan'ı Azerbaycan'dan ayrı tutma politikasının sonu anlamına gelecek. Anlaşmada İran'la Azerbaycan'ı ayıran Aras Nehri üzerine ikisi demiryolu, ikisi de karayolu ulaşımı için dört köprü kurulması planlanıyor ve koridor üzerinden yapılacak taşımacılık için çeşitli gümrük muafiyetleri öngörülüyor. Koridordaki ulaşım altyapısının finansmanı ise büyük ölçüde Azerbaycan tarafından karşılanıyor. İran'ın da bu koridordan kazancı, İran körfezinden Karadeniz'e uzanacak yeni bir alternatif ulaşım hattına kavuşmak oluyor.
Türkiye'de bu yeni ulaşım hattından en çok yararlanacak ülkelerin başında geliyor. Yeni koridor sayesinde Türkiye ile Azerbaycan arasında kara ve demiryolu hattı bağlantısı sağlanabilecek. Bu bağlantı Türkiye'nin Orta Asya ekonomik açılımı içinde kritik önem taşıyor. Bölgede bir başka karmaşa ise Irak petrolleri konusunda yaşanıyor. Türkiye, Kuzey Irak'taki Kürt yönetimiyle imzaladığı anlaşma uyarınca bu bölgeden çıkan petrolün Ceyhan'a taşınıp buradan tankerlerle alıcılara taşınması sürecini başlatmış, ancak bu gelişme Bağdat yönetiminin tepkisiyle karşılanmıştı. Kuzey Irak'taki Kürt yönetiminin tek başına petrol satış yetkisi bulunmadığını öne süren Bağdat hükümeti buna aracılık eden Türkiye'yi iki bin on dört yılında Paris'teki Uluslararası Ticaret Mahkemesi'ne şikayet etmişti. Paris'teki mahkemenin bu konudaki bir sonraki duruşmayı Haziran ayında yapması ve bunun karar duruşması olması bekleniyor. Türkiye'nin mahkeme tarafından yirmi dört milyar dolara kadar varabilecek cezaya çarptırılabileceği uluslararası basında yazılıp çiziliyor. İşin kötüsü Irak Yüksek Mahkemesi'nin petrol anlaşmazlığı konusunda Şubat ayında verdiği Bağdat lehine karar, Türkiye'nin hukuki durumunu daha da güçleştirdi. O kadar ki Ankara'dan madem Bağdat yönetimi davada ısrar ediyor, biz de Kerkük Yumurtalık boru hattını tümden kapatalım sesleri bile çıkmaya başladı. Ankara, özellikle A B D'nin araya girip Bağdat yönetimini tahkimdeki davanın geri çekilmesini sağlamaya çalışıyor. Amerikan yönetiminde Ankara'nın bu yöndeki talepleri pek yankı bulmazken Bağdat hükümeti ise ne boru hattının kapatılmasını istiyor ne de uluslararası tahkimden vazgeçiyor. Uluslararası alanda bir başka karmaşa ise Erdoğan'ın İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliklerini veto edebileceğine ilişkin çıkışıyla geldi. Erdoğan benzer bir çıkışı Danimarka Başbakanı Rasmussen'in NATO Genel Sekreterliği görevine geçiş sürecinde de yapmış, ancak daha sonra vetosunu geri çekmişti. NATO ülkelerindeki hava Erdoğan'ın Finlandiya ve İsveç çıkışının da pazarlık yapmak için olduğu yönünde. Ancak Ankara'daki AK Parti hükümetinin hem ekonomik olarak hem dış politikadaki sıkışmışlığı göz önüne alındığında bu pazarlıktan büyük bir kazanım beklemek pek mümkün değil. Uluslararası camiadaki hava AK Parti ve Erdoğan'ın bu çıkışı sonu yine geri adım bile olsa yaklaşan seçimlerde propaganda malzemesi olarak kullanmayı amaçladığına ilişkin şekilleniyor. Kim bilir belki de Beyaz Saray'da Biden'la bir fotoğraf bile çıkarabilir bundan AK Parti hükümeti. Zeynep Gürcanlı.